Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrar BitLife'da Gold Digger Challenge yapacağız. Peki nedir bu Gold Digger Challenge? Yaşlı ve zengin insanlarla evlenip onları öldüreceğiz ve paralarına el koyup zengin olacağız. Hazırsanız başlayalım. Uzun bir video olacak. Çayınızı, kahvenizi, suyunuzu alın ve beni izleyin. Başlıyoruz. Önemli olan şey güzelliğimiz ve zekamız. Güzelliğimizi daima %100'e tutmak zorundayız. Yoksa istediğimiz kişiler bizden hoşlanmaz ve evlenemeyiz. Ve diğer kural ise hiç çalışmadan bunu yapmaya çalışmak. Çalışmadan zengin olacağız kısa yoldan. Zenginlerle evlenerek. Yorumlarda görmüştüm. Evet, bir kişi istemişti Gold Digger'ı. O yüzden yapıyorum şu an. Kedim de yanımda şu an ses çıkarabilir. Kusura bakmayın. 13 yaşına geldik. Burada 13 yaşında yürüyüş yapabiliyoruz aktivitelerden. Bahçemizle ilgilenebiliyoruz. Spor salonuna gidebiliyoruz. Kütüphaneye gidebiliyoruz. Meditasyon da yapabiliyoruz. Şimdi ben bir yürüyüş yapacağım 2 saatlik ki bizi zinde ve güzel tutsun. Salon spa şu an açılmadı. Burada herhalde 14 yaşındayken tırnaklarımızı yaptırabiliyoruz. Bu da 96'dan mesela 98'e çıkartıyor. Tekrar bakıyorum. Her sene yürüyüşe veya spor salonuna gittiğinizden emin olun ki güzelliğiniz azalmasın. Evet. Tırnak salonuna geldik. Manikür ve pedikür 65 lira. O yüzden şu an öyle bir şansım olmadığı için para şansım. Freelance iş yapacağım. Ve tırnaklarım ve manikür ve pedikür yaptırıyorum. Gördüğünüz gibi 99'a yükseldi. Bu ne? Failledim. Evet, şimdi 18 yaşına geldim. Mezun oldum. Hiçbir işe girmeyeceğim. Okumayacağım. Buradan Love seçeneğine tıklıyoruz. Dating app'a giriyoruz. Burada seçeceğiz ama buna katılmak için 100 liramız olması gerekiyor. Tekrardan freelance bir iş yapacağım. Yani geçimimizi şimdilik bu şekilde sağlayacağız. Zengin birini bulana kadar.
Tekrar find a date, hayır pardon, dating app diyorum. Yaşı olabildiğince yüksek, parayı da olabildiğince yüksek tutuyoruz. No luck diyor. Şansı yok diyor. 70-79 yapıyoruz. 100 bin arıyoruz tekrar. Hala yok diyor. O zaman 60-69 yapıyorum. Tekrar 100 bin dolar yapıyorum. Evet, bulduk. 60 yaşında zengin bir adam. Go on a date diyoruz. Date'e çıktık. Şimdi eğer ki citizenship'iniz varsa bu ne demektir? Yani onun parasını kontrol edebiliyorsunuz. O da premium bu arada. Yani parayla satın alabildiğiniz bir şey. Yoksa ise bekliyorsunuz. Burada parası az, biraz 60'lardaydı sanırım. %100'e çıkardım. Zekasını azaltıyorum. Parasını yükseltiyorum. Daima %100 yapıyorum. Craziness'ı da azaltıyorum ki saçmalamasın. <laughs> Şimdi bununla 2-3 sene vakit geçireceğim böyle. Sonra yani olabildiğince her sene vakit geçirmeye çalışacağım. Okey. Daha sonra bakalım para isteyelim. Evet, gördüğünüz gibi 25 bin dolar verdi bana. Ve nişanlanmayı deneyeceğim. Kabul etmedi. Bir sene sonra tekrar deneyeceğim. Yani şu an. Hala kabul etmedi. Peki. Yani olabildiğince her sene deniyorum bu şekilde. Kabul etmedi. Garip bir adam. Kabul edene kadar bekliyorum. Sonunda kabul etti. Şimdi şu an nişanlıyız. Düğünümüzü yapacağız. En ucuz olan Family Member House oluyor ve balayı olmayacak şekilde ayarlıyorum. 248 dolara bunu yapıyorum. We don't need diyorum. Soyadımı onunkiyle birlikte değiştirdim. Tekrar Relationships'e geliyoruz. Relationships. Editliyorum onu tekrar. Parası 100. Sağlığını düşürüyorum. Tamamdır. Şimdi ölmesini bekleyeceğim. Hiçbir şey yapmıyorum ve ölmesini bekliyorum sadece.
Fakat ölmüyor garip bir şekilde. Olabildiğince parasını almaya çalışıyorum şu an. Atlatıyorum ölene kadar. Ve öldüm. Şu an gördüğünüz gibi 49.652 dolarımız var. Öldü ve geçiyorum. Ve ondan bana kalan 1 trilyon dolar var. 1 trilyon dolar var. Evet, gördüğünüz gibi hiç çalışmadan tekrar aynı şeyi gerçekleştiriyorum. Find a date diyorum. Bunları olabildiğince yüksek tutmanız gerekiyor. Para kısmını özellikle. Evet, diğer bir avımız düştü. Şimdi bununla da aynı şekilde 3-4 sene geçireceğim. Ve her sene benimle nişanlanması için teklifte bulunacağım ve kabul etti. Tekrar evleniyorum. Yine buradan editliyorum onu. Parası 84'müş, 100 yapıyorum. Deliliğini azaltıyorum. Mutluluğunu azaltıyorum ve sağlığını azaltıyorum. Zekasını da azalttım. Bakalım para isteyelim, verecek mi bize? Evet, 46.000 dolar verdi. Şimdi ölene kadar bekliyorum yine. Yanlış yere tıkladım. Şu an kavga etmek zorunda kaldım. Evet, hapse düşmemek için. Evet, hapise düştüm. Şaka gibi ama gerçek. Teşekkürler. Üzücü. Evet ve öldü. Tekrardan 959 dolar var geldi. 2 trilyonumuz var. 2000 trilyonumuz var. 2060 trilyon 135 dolar. Yine date buluyoruz. Yani bunu olabildiğince çok yaparsanız Gold Digger ribonunu kazanmış olursunuz. Bu biraz sorunlu çıktı. Bunu şimdiden editlemem gerekiyor. Pardon, yanlışlıkla oldu. Craziness'ını azaltıyorum. Sağlığını azaltıyorum. Ya da şöyle yapayım çünkü evlenmeden ölmesini istemem. Parasını azaltıyorum. Tamamdır.
Şimdi tekrar nişanlanıyorum ve kabul etti. Şu an tekrar aslında ölmesini beklemek gerekmiyor. Bunu imzalatırsanız hemen ayrılabiliyorsunuz. Ama ben o riski almak istemiyorum şu an. O yüzden ölmesini bekliyorum. Ve öldü. Şansıma kaçırıldı ve öldürüldü. Ve bana yine para kaldı. İşte bu kadar basit. Biraz kendimizi kötü hissediyoruz ama hiç sorun değil. Önemli olan para. Sanıyorum ki bunu sonuncu kez yapacağım. Çünkü ben de yaşlandım artık. Tekrar aynı şekilde şimdiden editleyeyim. Daha sonradan bana sorun çıkarmasın. Parasını %100 yaptım. Tamamdır. Kabul etti. We don't need diyoruz. Şimdi tekrar editliyorum. Ve sağlığın en azı indiriyorum. Mutluluğunu da indiriyorum ki depresyona girsin. Tamamdır. Şimdi ölmesini bekliyoruz. Ben de doktora gideyim. Bayağıdır hastalığımı şey yapıyorum. Geciktiriyorum. Migrenim var. Depresyona girdim. Şimdi tekrar sağlığım bayağı düştü. Doktora gitmem gerekecek. Evet, hastalığımı kesinlikle iyileştirmiyor. O yüzden GM'e gidiyorum. Çalışmak için. Yani vücut çalışmak için. Yürüyüşe gidiyorum. Masaj yaptırıyorum. Bunlar sağlığımıza iyi gelen şeyler. Kütüphaneye gittim. Ve depresyondan kurtuldum. Şu an sadece evlendiğim kişinin ölmesini bekliyorum. Arada konuşmak önemli ki aramızdaki ilişkiler düşmesin. Ve nedense ölmüyor garip bir şekilde. Ve öldü. Pardon. Evet. Annem ve bir kişi daha öldü ama karım ölmedi. Sanırım ben öleceğim yakında. Kendinize gelin hadi.
Yakalanma korkum olmasa ben öldüreceğim. Ama sonra yakalanınca hapse giriyorum. Evet, kalp krizi geçirip öldüm. Ve ama Gold Digger ribonunu aldım. Evet, bu kadardı. Garip bir şey. Yani benim normalde yapmayacağım bir şey ama oyun olunca istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve ayrıca istediğiniz bir şey varsa tekrar bu challenge'lardan yazabilirsiniz. Ben influencer olmak istiyorum. Onu yapacağım bir sonraki videoda. Teşekkürler.